Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Büşra Karsu. Mavili Akademi'de eğitim sorumlusu olarak görev yapıyorum. Her hafta salı olduğu gibi bu hafta da sizlerle bir webinarda bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu haftaki konumuz yangın algılama sistemlerinin bakımı ve bu bakımın önemi. Bakım eğer doğru şekilde yapılmazsa ne gibi sorunlarla karşılaşabiliriz? Bununla ilgili konuşacağız. Bu kapsamlı sistemlerin bakımı ve işletmesi neden önemli? Bu bakımı yaparken hangi yönetmelik ve standartları baz alıyoruz? Bu standartların, yönetmeliklerin bize bakımla ilgili söylediği maddeler neler? Bunlardan bahsediyor olacağız. İlk olarak EN 54'e 14 standardının yangın algılama sistemlerinin yapımı ile ilgili aslında bir yol haritası var. Bu kapsamda ilk olarak bir yangın algılama sistemine ihtiyaç duyduğumuzda bu ihtiyacın değerlendirilmesi, örnek verecek olursak bir mahallede mahallenin özelliklerine göre adresli mi konvansiyonel mi sisteme ihtiyacımız var. Bunun bir ön tespitinin yapılması, akabinde bu sistemle ilgili bir planlama tasarım yapılması, seçilen ürünlerin montajının yapılması, hizmete alma ve doğrulama, yani aslında bir devreye alma diye geçiyor bu kısım. Daha sonra isteğe bağlı olarak opsiyonel olarak sistemi kurup devreye aldıktan sonra üçüncü taraf onayı alma, sistemin kullanımı ve son aşamada da bakım var. Aslında bugün biz bu son aşamayı konuşacağız. Yani her şeyi yaptık, sistemi çalıştırdık. Son adım bakım. Bakıma neden ihtiyaç duyuyoruz? Bakımı neden yaptırıyoruz? Bundan bahsedeceğiz. Neden bakım yaptırıyoruz? Çünkü evimizdeki, iş yerimizdeki birçok cihaza, hatta araçlarımıza düzenli olarak bakım yaptırıyoruz. Neden yapıyoruz bunu? Çünkü bu cihazların, işte aracımızın bizi yolda bırakmaması, ilk günkü gibi düzenli, düzgün çalışması, verimli çalışmasını devam ettirmesini istiyoruz. Aynı şekilde bulunduğumuz binalardaki yangın ve gaz algılama sistemlerinin de kurulduğu ilk günkü gibi sağlıklı ve etkin bir şekilde çalışması için periyodik bakımlarını yaptırmamız gerekiyor. Yangın algılama ve alarm sistemlerinin kurulduktan sonra test edilmesi, devreye alınması ve kabul işlemlerinin akabinde çalışır durumda, sağlıklı, stabil çalışır durumda kalması için işletme ve bakım süreçlerinin en iyi şekilde ve eksiksiz olarak yerine getirilmesi gerekiyor. Ülkemizde de yangın algılama ve alarm sistemlerinin işletme bakım hizmetleri hem binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik hem de EN 54'e 14 standardında belirtilen esaslara göre gerçekleştiriliyor. Peki bakalım yönetmelik ve standart bu konuyla ilgili neler söylüyor? İlk olarak yangın yönetmeliğine bakacak olursak 67. maddede şöyle bir bilgilendirme veriyor yönetmelik. Binalarda kurulan elektrik tesisatının işte kaçış yolları aydınlatmasının ve yangın algılama uyarı sistemlerinin yangın halinde ya da herhangi bir acil durumda Binada bulunan insanlara zarar vermeyecek, panik çıkmasını önleyecek ve binanın güvenli bir şekilde boşaltılmasını sağlayacak şekilde tasarlanması, tesis edilmesi, işletilmesi ve çalışır durumda tutulması şarttır diyor. Aslında bu çalışır durumda tutulması şarttır maddesinin karşılığını direkt olarak bakımla ilişkilendirebiliriz. Çünkü sistemin kurulduktan sonra çalışır halde kalmasının en büyük motivasyon kaynağı, en büyük noktası bu sistemlerin düzenli olarak bakımının yapılması. Ve bununla birlikte periyodik testler ve bakım denetim maddesinde de şöyle bir bilgilendirme aktarıyor yönetmelik. Yönetmelikte öngörülen acil aydınlatma, yönlendirme ve yangın algılama uyarı sistemleri bina sahibinin ya da bina yöneticisinin, bunlar da yoksa binadaki yazılı olarak bu işlerin sorumluluğunu alan kişinin sorumluluğundadır. Ve bu bakım süreçleri ilgili standartlarda belirtilen sistemin gerektirdiği periyodik kontrole, teste ve bakıma tabi tutulur diyor. Yani burada aslında yönetmelik direkt olarak bir sorumluluk atfediyor. Diyor ki bu sistemlerin işletilmesi, bakımı bina sahibi varsa onun, yoksa bina yöneticisinin, eğer bunda yoksa bu kişilerin yazılı olarak sorumluluk verdiği kişiler tarafından yaptırılması ve takip edilmesi gerekiyor diyor yönetmelikte. Peki EN 54'e 14 standardında bakımla ilgili neler söylüyor? Diyor ki ilk olarak kılavuzun formatı maddesinde sistem devredildikten sonra, yani bir sistem alındı, kuruldu, kullanıcıya teslim edildi. Bu sistemin stabil şekilde çalışması doğru kullanım, bakım ve servise bağlıdır diyor. Bunu altını çizerek söylüyor. Ve diyor ki kurulu bir sistemin onaylanması genellikle sistemin doğru şekilde kullanılmasını, sürdürülmesini ve gerektiğinde de değiştirilmesini sağlamak için devam eden periyodik muayene ile beraber ilk muayeneye dayanacaktır. Yani sen bu sistemi kurdun, bunun stabil çalışması periyodik muayenelere bağlı diyor. Ve bunu yaparken de hem kullanıcı tarafına bir sorumluluk atfediyor EN 54'e 14 standardı, hem de bu sistemin bakımıyla ilgili bazı noktalara dikkat çekiyor. Diyor ki kullanıcının bu sistemle ilgili bazı sorumlulukları var. Nedir bu sorumluluklar? Günlük olarak gidecek, panele bakacak, panelde hata var mı? Yani çok basit düzeyde çalışıyor mu çalışmıyor mu olarak bakacak. Bunun dışında da bu bakımın biraz daha detaylandırılması gerekiyor. Periyodik olarak yapılması gerekiyor. Bu detaylandırma ve periyodik olarak yapılma işlemi de yılda en az 2 defa olacak diyor EN 54'e 14 standardı ve bu detaylı bakımı kullanıcı değil artık bu sistemle ilgili yetkilendirilmiş dış bir kuruluş yapacak. Yani bizim tabirimizde bir yetkili teknik servis yapacak diyor EN 54'e 14 standardı.
Bunu yaparken de tabii ki karşı tarafın, yani bakım yapacak kişinin mutlaka ilgili marka tarafından yetkilendirilmiş, bunun belgelendirilmiş olması gerektiğini söylüyor EN 5414 standardı. Çünkü yarın bir gün sistemde bir problem oldu, bir yangın çıktı, sistem gerektirdiği şekilde çalışmadıysa diyor ki önce bununla ilgili bina sahibi sorumludur ya da işte binayı işleten kurumu, kuruluşu işleten sorumludur. Sonra da bakımı yapan sorumludur. Bina sahibi bakımı yetkili kişilere yaptırmak zorundadır. İlk adım ve zorunluluk budur diyor EN 5414 standardı. Dolayısıyla bizler evet ilk adım olarak bakım yaptırmayı mutlaka mutlaka ihmal etmiyoruz. Ancak bunu yaparken de bu işlemi, bu süreci mutlaka yetkin kurum, kuruluşlarla birlikte yürütüyoruz. Ne yapıyoruz? İşte Mavili adını konuşacak olursak bakımını yaptıracağım servisin mutlaka Mavili tarafından yetkilendirilmiş, belgelendirilmiş olması gerekiyor. Peki neler yapılıyor bakım sırasında? Periyodik bakım sırasında sistemdeki cihazların etkin bir şekilde çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. İşte örnek verecek olursak yangın alarm santralinin girişlerini, çıkışlarını, işte 220 volt beslemelerini, akülerin çalışma durumlarını kontrol ediyoruz. Bunun yanı sıra sistemde bulunan dedektörler, butonlar, sirenler, modüller, hangi elemanlar varsa bunların çalışma durumları kontrol ediliyor. Ayrıca bunun yanı sıra sistemde asılsız bir alarm oluşmaması için sistemdeki, yani yapıda bulunan dedektörlerin de kirlilik seviyelerinin düşürülmesi, yani temizlenmesi gerekiyor. Ve bunu yaparken de yetkili servis tüm bu işlemlerin sonucunda bakım yaptım ben, işte şunları şunları yaptım, elimde bir checklistim var, 30 maddelik bir checklisttir bu, örnek veriyorum. İşte 27 maddede problem yok, 3 maddede şöyle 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 eksikler var, ben bunu bu forma yazıyorum, bina yetkilisine teslim ediyorum diyerek karşılıklı iki tarafın da imzasının alınarak onaylandığı bir süreç olmak zorunda. Yani siz bakımı yetkin bir kişiye, kuruluşa yaptırdınız. Evet, bu ilk adım. İkinci adım bu bakımın karşılığında bir evrak, bir döküman almak. Sizler bu dokümanı aldıktan sonra varsa eksiklikler sistemde bunları düzeltmekle ve gidermekle mükellefsiniz. Yetkili servis tarafı da bunları size bildirmekle mükellef. Çünkü ben bu sistemin bakımını mış gibi yaptırırsam yarın bir gün bu sistem gerçekten çalışmak zorunda olduğu, çalışması gereken durumda çalışmazsa yaptığım her şey boşa gider. Yangın algılama sistemleri için hep söylediğimiz bir şey var. Bu sistemler belki çalışma süreleri boyunca bir kez çalışacaklar. O bir kez çalışmada da doğru çalışması gerekiyor, sağlıklı çalışması gerekiyor. Bu yüzden bakım noktası bizler için çok önemli. Nasıl ki araçlarımızda belli kilometrelerde bakımını yaptırıyoruz, bizi yolda bırakmasın, istiyorsak yangın algılama ve alarm sistemlerine de aynı şekilde yılda en az 2 kez olacak şekilde periyodik bakımlarını yetkili servislere, bir marka tarafından yetkilendirilmiş kişilere, kuruluşlara yaptırmamız gerekiyor. Çünkü yarın bir gün bu sistemin çalışmasıyla ilgili bir problem olur ve bir yangın sırasında çalışmazsa kanunlar bununla ilgili hem servis tarafını sorumlu tutuyor hem de bu sistemin işletmesiyle ilgili kim sorumluysa, bina sahibi mi, bina yöneticisi mi, işte hiçbiri yoksa bunların yazılı olarak şu kişi sorumludur dediği kişiyi direkt sorumlu tutuyor. Bu yüzden mutlaka ve mutlaka bu sistemlerin periyodik bakımlarının yaptırılması gerekiyor. Yetkin kişilere, kuruluşlara yaptırılması gerekiyor ve günün sonunda benim elimde bir evrak olması gerekiyor. Ben bu sistemin bakımını şu tarihte yaptırdım. Bu da bu bakımın formudur. Eksikler vardı bana belirtilen. Ben bu eksikleri giderdim ve son durum budur şeklinde benim bir dokümanımın, arşivimin olması gerekiyor periyodik bakımla ilgili. Firmamız tarafından her yıl tesis edilmiş sistemlerle ilgili kurumlara, işletmelere ya da işte kuruluşlara yazılı olarak bakım gerekliliği konusunda bilgilendirilme yapılıyor. Ancak buna rağmen ülkemizde bakım ve işletme koşullarını yönetmelik ve standardın belirlediği şekilde gerçekleştiren, hizmet alan, teknik ve idari sorumlu atayanların bu koşulları yerine getirmeyenlere göre maalesef sayıca az olduğunu da üzülerek belirtmek durumundayız. Sonuç olarak insanları yangın ve gaz kaçağının yıkıcı etkilerinden koruyan yangın ve gaz algılama sistemlerinin etkin bir şekilde çalışması için periyodik bakımlarının mutlaka ve mutlaka yaptırılması gerekiyor. Bu durum hem EN 54'e 14 standardında hem de binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelikte az önce de gördüğümüz şekilde açıkça belirtiliyor. Bakım işlemleri kadar bu işlemlerin kim ya da kimler tarafından yapıldığı da oldukça önemli. Yetkili olmayan kişilerin sisteme müdahalesi sonucunda sistemin çalışmasında aksaklıklar meydana gelebilir. Yani çalışan yeri de çalışmaz duruma getirebilirler yetkisiz kişiler. Bu yüzden de mutlaka bu sisteme müdahale edecek kişilerin yetkin olması ve bunun bir resmi olarak dokümante edilmiş olması gerekiyor ki sistemin etkin çalışmasını engelleyip can ve mal kayıplarına ve dolayısıyla bir zarara sebep olmasınlar. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Sorularınız olursa akademi@mavili.com.tr adresinden bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Bunun dışında sosyal medya hesaplarımızda belli aralıklarla bilgilendirmeler, düzenli aralıklarla bilgilendirmeler yapıyoruz. Faydalı içerikler paylaşıyoruz. Eğitim videoları, bilgilendirici içerikler paylaşıyoruz. Bunlara da erişmek isterseniz Mavili Elektronik yazarak bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz.